Birinci soruda bir A B C D dörtgeninde A açısı doksan dereceymiş, şekli çizecek olursak bu dörtgende B D köşegenini çizip iç teğet çemberlerini çizecek olursak beş, on iki, on üç üçgeninden bu uzunluk on üçtür. Çemberlerin yarıçaplarını bulacak olursak A B D üçgeninin çevresi beş artı on iki artı on üçten otuz bulunur. Alanı da beş çarpı on iki bölü ikiden otuz bulunur. U da çevrenin yarısından on beş bulunur. Alan eşittir U çarpı R formülünden alanımız otuzdu. U'yu da on beş bulduk. Buradan R'miz bu çemberin yarıçapı iki bulunur. Bunun alanı da pi r kareden dört pi bulunur. B C D üçgenin çevresi on üç artı on dört artı on beşten kırk iki bulunur. D köşesinden on dörde dik indirecek olursak on üç ve on beşten dolayı özel üçgen oluşur. Burası on ikidir. Burası beştir. Burası da dokuzdur. Alanı da taban çarpı yükseklik bölü ikiden on dört çarpı on iki bölü ikiden seksen dört bulunur. U da çevrenin yarısından kırk iki bölü ikiden yirmi bir bulunur. Alan eşittir U çarpı R formülünden alanımız seksen dörttü. U'muz yirmi bir, R'miz de dört bulunur. Bunun yarıçapını dört bulduk. O zaman bu dairenin alanı on altı pi'dir. Taralı alanı bulacak olursak A B D üçgenin alanı otuz, B C D üçgenin alanı seksen dört. Bu alanlardan da dairelerin alanlarını çıkartacağım dört pi ve on altı pi'yi. Buradan yüz on dört eksi yirmi pi bulunur. E şıkkı. İkinci soruda dairelerin yarıçapları altıymış. Bu alana A diyecek olursak S bir artı A çeyrek daire diliminin alanı pi çarpı altının karesi bölü dörtten dokuz pi bulunur. S iki artı A yarım daire diliminin alanı da pi çarpı altının karesi bölü ikiden on sekiz pi bulunur. Altı alta çıkartma işlemi yapacak olursak A'lar gider. S bir eksi S iki alanı eksi dokuz pi bulunur. Buradan da mutlak değer S bir eksi S iki dokuz pi bulunur. Bursa.
Üçüncü soruda üçgenin köşelerinden teğet noktalara dikler indiriyorum. Üçgenin kenarlarına A, B, C diyecek olursak burası da A'dır, burası da B'dir, burası da C'dir. Teğet noktalar dik olduğu için burada dikdörtgenler oluşur. Bu açı B açısı ise burası yüz seksen eksi B'dir. Aynı şekilde burası da yüz seksen eksi A'dır. Burası da yüz seksen eksi C'dir. Bu açıları toplayacak olur. yüz seksen eksi A artı yüz seksen eksi B artı yüz seksen eksi C beş yüz kırk eksi A artı B artı C bulunur. Buradan A artı B artı C toplamı üçgenin iç açılarından yüz seksen derecedir. Demek ki yayların toplamı üç yüz altmış derecedir. Bu yaylara X, Y, Z diyecek olursak bu yayların toplamı tam bir daire yapıyor. Çevresi de iki çarpı pi çarpı yarıçapımız da üçmüş. altı pi bulunur. Üçgenimizin de çevresi on yedi pi idi. İpimizin uzunluğu o zaman on yedi pi artı altı pi'den yirmi üç pi bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda dairelerin merkezlerini birleştirecek olursak ortada kare oluşur. Yarıçaplar bir birim olduğu için bu dilimin alanı üç çeyrekten oluşur. üç bölü dört çarpı pi çarpı birin karesinden üç pi bölü dört bulunur. Ortadaki dairenin yarıçapı bir birim olduğu için bunun da alanı pi çarpı birin karesinden pi kadardır. Kare ile içteki daire arasındaki bu taralı alanı bulacak olursak karenin alanı bir kenarı iki ise alanı dörttür. Dairenin de alanı pi idi. Bu alan dört eksi pi kadardır. Taralı alanda dört tane üç pi bölü dört alanı ile dört eksi pi alanının toplamıdır. Bu dörtler gitti. üç pi artı dört eksi pi'den cevap iki pi artı dört bulunur. C şıkkı. Beşinci soruda bir halı dokuma makinesinin kolu bir metreymiş. Bu kol da maksimum yüz seksen derece dönebiliyormuş. Yani buradan buraya kadar gelebiliyor. Bu kol bir metre ilerlediğinde kaç metre karelik alan dokur diye soruluyor. Makinenin kolu bir metre ilerlediğinde, yani buradan buraya geldiğinde dokuduğu bu yeşil bölgenin alanı isteniyor. Oluşan çember yaylarını çizecek olursak yarıçapı iki birim oldu. Burası da ikidir. Burada otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Burası otuz derecedir. Burası altmış derecedir. Burası da kök üçtür. Aynı şekilde burada çizecek olursak Burası da iki birimdir. Burada otuz altmış doksan üçgenidir. Bu açı altmış derece bulunur. altmışlık dilimin alanını bulacak olursak altmış bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı ikinin karesinden işlemleri yaparsak iki pi bölü üç bulunur. Bu dik üçgenin alanı bir çarpı kök üç bölü ikiden kök üç bölü iki bulunur. Bu alan da kök üç bölü ikidir. Bu üçgenleri ve altmışlık dilimi toplayacak olursak kök üç bölü iki artı kök üç bölü iki artı iki pi bölü üç. Bu alandan, bu tüm alandan içteki yarım daireyi çıkartacak olursak onun alanı da pi çarpı birin karesi bölü iki. Buradan işlemleri yapacak olursak kök üç bölü ikilerin toplamı kök üçtür. Burada da payda işleyecek olursak dört pi'den üç pi çıktı. Pi bölü altı bulunur.